Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videomuzda TYT matematiğin rasyonel sayılar konusuna bakacağız. Dilerseniz hemen başlayalım konuya. Şimdi ilk olarak bir tanım yapacağız. Rasyonel sayılar nedir? Bunun tanımını yapacağız. Bunu temel kavramlar birinci videoda da sayı kümelerini anlatırken bahsetmiştim. Şimdi elimizde iki tane tam sayımız olsun. A ve B diye iki tam sayımız olsun. Şimdi bu tam sayılardan B'nin sıfır olmadığını varsayıyoruz. B'yi sıfır olarak almazsak ve A bölü B şeklinde yazabiliyorsak eğer sayıyı, biz bu sayılara ne diyeceğiz? Rasyonel sayılar diyeceğiz. Yani elimizde iki tam sayımız var ve payda kısmı diye bahsettiğimiz şu B sayısının sıfır olmadığını varsayıyoruz. Bunların her ikisini bölüm şeklinde yazabiliyorsak, yani bir sayı diğer sayıya bölünebiliyorsa biz bunlara ne diyoruz? Rasyonel sayılar diyoruz. Şimdi şöyle kesir ifadesine bakalım. Bir birimin bölündüğü eşit parçalardan birini veya birkaçını göstermeye yarayan sayılara kesir ismini veriyoruz demişiz. Şimdi şöyle arkadaşlar, A bölü B sayısında biz A kısmına pay diyoruz. B kısmına payda diyoruz. Şu gördüğünüz ifadeye kesir çizgisi ismini veriyoruz. Kesir neyimiz bu bizim? Çizgimiz. Şimdi bakalım kesir çeşitlerimizde. İlk olarak basit kesirden bahsedeceğiz. Kesir çeşitleri 3'e ayrılır. Basit kesir, bileşik kesir ve tam sayılı kesir olmak üzere 3 şekilde inceliyoruz. Şimdi basit kesir dediğimiz ifade arkadaşlar, bu gördüğünüz şeyin işaretine bakmadan yorum yapacağız. İşaretine kesinlikle buralarda bakılmıyor. Çünkü biz pozitif olanlardan bahsediyoruz. Negatif olanlardan da yine aynı şekilde bahsederken daha farklı sonuçlar çıkacak. Şimdi işaretine bakmadan payı, eğer pay kısmı A gördüğünüz ifade yani payda kısmından B ifadesinden küçükse biz bunlara ne isim veriyormuşuz? Basit kesir diyormuşuz. A bölü B'nin pay kısmının payda kısmından küçük olduğu kesirlere biz basit kesir diyoruz. Şimdi burada şu şekilde dikkat etmeniz gereken şey var. Şu eşitliği ben size bir yazayım. Şimdi bu basit kesir olarak adlandırdığınız ifade eksi 1 ile 1 arasında değişen bir değer alır. Bunu sorularda sorabilir. Burada dikkat etmeniz gereken şey eşitlik gördüğünüz gibi yok arkadaşlar. Eksi 1 ile 1 arasında değer alan ifadelere biz basit kesir ismini vereceğiz. Bileşik kesre baktığımız zaman yine aynı şekilde bahsettiğim gibi işaretine bakmıyoruz. Her ikisinde de bakmıyoruz. Payı paydasından küçük olmayan. Küçük olmayan ne demektir arkadaşlar? Büyük de olabilir, eşit de olabilir. Eğer bu şekilde büyük veya eşit olursa bunlara da bileşik kesir ismini vereceğiz. Yani A bölü B ifadesi Bu kesrimizde A ne olmayacak arkadaşlar? Payı yani A kısmı B'den küçük olmayacak. Yani A büyük eşit B. Küçük değil, bakın gördüğünüz gibi. Büyük veya B'ye nedir? Eşittir. Bu şekilde yazıyoruz. Bunu da yukarıdaki benzer şekilde göstermek istersek eğer şu şekilde gösteriyoruz. Yani eğer bileşik kesirse A bölü B ifademiz eksi 1'den ne olacak? Küçük veya eşit ve eksi 1'den nedir? Büyük veya eşit. Bakın bu aradaki işaret ne işareti? V işareti. Yani her iki koşulda ne yapmak zorunda? Sağlamak zorunda. Bileşik kesir de böyleydi. Şimdi bakalım tam sayılı kesirlerimize. Şimdi tanım gereği herhangi bir sayma sayısı ile birlikte yazılabilen kesirlere biz tam sayılar kesir, tam sayılı kesir ifadesini kullanacağız. Bu ne demek? Örnek veriyorum, herhangi bir sayma sayısı demiş. Yani 5 atıyorum 1 bölü 10. Bu şekilde yazabiliyorsak eğer bu sayı nedir? Tam sayılı kesirdir. Şimdi notumuza bakalım. Her bileşik kesir bir tam sayılı kesir biçiminde yazılabilir. Bunun sebebi nedir? Pay kısmının payda kısmından büyük olduğu için pay kısmını ne yaparım? Payda kısmına bölerim. Ve bunu tam sayılı kesir şeklinde yazabilirim demektir arkadaşlar. Buralar çok tanım. O yüzden bunları böyle hızlı hızlı geçiyorum. Siz de eminim biliyorsunuzdur. Şimdi yine de bahsetmiş olalım. Şimdi rasyonel sayılarda işlemler kısmına geldiğimiz zaman. Şimdi tanım gereği yine kesrin pay ve paydası sıfırdan farklı bir k tam sayısıyla. Bakın kesrin payını da paydasını da aynı şekilde sıfırdan farklı olacak yalnız. Burada dikkat etmeniz gereken şey bu. Çünkü biliyorsunuz ki k sayısının örnek veriyorum sıfır olduğunu ele alırsak bakın paydayı da sıfırla çarptığımızda ne olacak? Payda kısmı da sıfır olacak ve gidecek. Tanımsızlığa yol açacak. Gidecekten kastım bu. Bu k tam sayısıyla sıfırdan farklı olan k tam sayısıyla hem payı hem de paydayı çarpar veya hem payı hem de paydayı bölersek bu şekilde bir işlem yapmış olacağız. Şimdi çarptığımız zaman bu kesri ne yapmış olacağız? Genişletmiş olacağız. Pay ve paydayı sıfırdan farklı bir tam sayıya böldüğümüz zaman bu kesri ne yapacağız arkadaşlar? Sadeleştirmiş olacağız. Biz buna genişletme ve sadeleştirme diyoruz. Çok fazla yaptığımız bir işlemdir. Bunu burayı tekrar ediyorum arkadaşlar. Eğer A bölü B bir rasyonel sayımız varsa, bir kesrimiz varsa bu kesrin payını da paydasını da aynı, bakın aynı tam sayıyla çarpıyoruz ya da aynı tam sayıya bölüyoruz. Bunu çarptığımız zaman sıfırdan farklı olması gerekiyor. Buraya dikkat ediyoruz. Çarptığımızda kesri genişletmiş oluyoruz. Böldüğümüzde aynı tam sayıya hem payı hem paydayı kesri ne yapıyoruz? Sadeleştirmiş oluyoruz.
Şimdi bu bizim rasyonel sayılardaki birinci işlemimiz. Genişletme ve sadeleştirme diyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Burada yaptığımız işlemlerde kesinlikle kesrimizin, rasyonel sayılarımızın değeri değişmiyor. İfade değişmiyor. Sadece bize bazı sorularda bazı işlem kolaylığı sağlamak için, bazı soruları çözebilmemiz için bu adımları takip ediyoruz. Fakat dediğim gibi ne yapmıyor? Kesrin değeri kesinlikle değişmiyor. Şimdi bakalım denk kesirler kısmına. Şimdi denk kesirler bir kesrin genişlettik veya sadeleştirdik ya kesirleri. Genişlettiğimizde veya sadeleştirdiğimizde denk kesir ismini alıyor. Neden denk kesir diyoruz biz bunlara? Çünkü hem genişlettiğimizde hem de sadeleştirdiğimizde rasyonel sayılı ifadenin yani kesrin değerinde herhangi bir değişme söz konusu değil. Bu yüzden yani bir bütünün aynı büyüklükteki kısmını gösteren kesirlere denk kesir diyoruz. Buna dikkat edeceğiz. Herhangi bir şekilde değer değişmiyor. Ne zaman değişmiyor? İfadeyi aynı sayıyla sıfırdan farklı aynı sayıyla çarptığımızda ya da sıfırdan farklı aynı sayıya böldüğümüzde değişmiyor, değil mi? Şimdi not olarak demişiz ki her denk kesir aynı zamanda eşittir. Bakın mesela sorularda size ne veriyor? 4 bölü 10 gibi bir ifade buldunuz. Tamam mı arkadaşlar? Cevaplarda çözdünüz sorumuzu. Soru 4 bölü 10. Şıklarda asla 4 bölü 10 gibi bir ifade göremezsiniz. Bunun sebebi nedir? Soruyu yanlış çözüyor olmanız değil. Bakın bunların her ikisini de 2'ye ne yapabiliyorum? Bölebiliyorum. 2'ye böldüğümde 2, 2'ye böldüğümde 5. Şıklarda kesinlikle ifade 2 bölü 5'tir. Bakın neden eşittir yazdım? Çünkü her iki sayıyı da 2'ye böldüm değil mi? Her iki pay kısmını da payda kısmını da 2 rakamına, 2 sayısına böldüm. Ve ona denk olan daha sade halini buldum. Şimdi ben böldüğüm için bu ifadeyi ne yapmış oldum? Sadeleştirmiş oldum. Burada dikkat etmeniz gereken şey bu. 4 bölü 10 gibi bir ifadeyi göremiyoruz. Bunu bölüp sadeleştirdikten sonra kesrimizi 2 bölü 5 ifadesini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Fakat cevapta çözümde herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor. Çünkü şu gördüğünüz her iki şeyde nedir? İfade birbirine eşittir. Şimdi biz rasyonel sayılar konusunda bunlar tamamen tanım kısmıydı. Yine ilerleyen şeylerde de var, kısımlarda da var. Şurası çıkmamış, çok özür dilerim. Şimdi bunları rasyonel sayılarda biz işlemler yaparken, çözümler yaparken, cevaba ulaşırken 4 işlem dediğimiz işte çarpmadır, bölmedir, toplama, çıkarmadır ve parantezler, üslü işlemler vesaire gibi işlemlerimiz var. Şimdi bunları yaparken arkadaşlar bu işlemlerin belli bir sırası var. Eğer siz bu sırayı takip etmezseniz çözüme ne yazık ki ulaşamazsınız. Şimdi bu işlem önceliğinden bahsederken ilk olarak yapmamız gereken şey karmaşık bir ifade gördük. Karmaşık bir rasyonel sayı gördük. Hemen ne yapacağız biliyor musunuz? Parantezlere ve kesir çizgisine öncelik vereceğiz. Yani parantezler bizim için nedir? Öncelikli olandır. Birinci olarak parantezlere odaklanacağız. Kesir çizgisine de önem vereceğiz. İkinci olarak eğer varsa üslü işlemlere bakacağız. Bakın üslü işlemler ikinci olarak dikkat etmemiz gereken kısım. Üçüncü olarak çarpma ve bölme işlemini yapacağız. Çarpmayı ve bölmeyi yapacağız. Dördüncü olarak da toplama ve çıkarma yapacağız. Şimdi bunu bu şekilde anlattığımda şu tarz sorular alıyorum. Diyelim ki ifadede çarpma var, bölme var, toplama, çıkarma var. Çarpma ve bölme kısmında ne yapmam gerekiyor? İfade tamamen parantezden, üslü işlemlerden oluşmuyor. 4 işlemden oluşuyor. Çarpma kısmında, bölme kısmında ne yapmam lazım? Hangisine öncelik vereceğim? Çarpmayı önce yazmışsınız. Çarpma mı önceliklidir ya da toplama mı önceliklidir? Kesinlikle böyle bir ayrım yok. Bakın aynı maddede yazma sebebim de bu zaten. Çarpma ve bölmeden hangisi önce geliyorsa ya da toplama ve çıkarma işleminden hangisi önce geliyorsa ne yapacağım? Öncelikli olarak onu ele alacağım. Yani çarpma ve bölme yapılır dedik. Önce çarpma yapılır gibi herhangi bir şey yok. Çarpma önce ise öncelikle çarpmayı yapacağız. Bölme önce ise öncelikle bölmeyi yapacağız. Ardından toplama ve çıkarma işlemine bakacağız. Şimdi bunu bu şekilde anlatınca çok kolay gibi görünüyor. Farkındayım fakat çok fazla bu şekilde soru geliyor. Önce çarpma var, çarpmayı mı yapmalıyım? Ya da önce çıkarma var, toplamayı mı yapmalıyım, çıkarmayı mı yapmalıyım gibi. Üçüncü ve dördüncü maddeye dikkat edelim. Hangisi öncelikliyse öncelikle onu yapıyoruz. Yani çarpma öncelikliyse ilk yaptığımız işlem ne olacak? Çarpma işlemi olacak. Ama dediğim gibi buraya atlamış arkadaşlar parantezlere ve üslü işlemlere öncelik vermesi gerekiyor. Şimdi gelelim ondalık kesre. Böyle diğer rasyonel sayılara göre bir böyle tık daha nedir? Göz korkutan işlemlerdir. Çünkü araya virgüller giriyor, işte basamaklar giriyor vesaire. Şimdi bakalım tanımına. Bir rasyonel sayının payını paydasına böldüğümüz zaman bu rasyonel sayıya biz ne diyoruz? Ondalık kesir, ondalık açılım diyoruz. Bu ondalık açılıma da ne diyeceğiz? Ondalık kesir ismini vereceğiz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde atıyorum, örnek veriyorum. 24 bölü 60 gibi bir şeyimiz olsun. Rasyonel ifademiz olsun. Bu rasyonel sayı ne demiş? Payını paydasına böleceğiz. Pay kısmını paydasına böldüğümüzde bakın 0,4 gibi bir ne çıkıyor? Sonuç çıkıyor. 0,4. Bakın şurası kesrin kendisi, şu bahsettiğimiz ifade kesrin ondalık neyi? Açılımı. Pay kısmını paydaya böldüm ve 0,4 sonucuna ulaştım. Bu 0,4 sonucu benim ondalık açılımım. Şimdi uyarı olarak bir şey yazmışız buraya. Bir ondalık kesrin kesir kısmının sonuna yazılacak sıfırlar bu ondalık kesrin değerini değiştirmez demiş. Yani örnek veriyorum, atıyorum 2,85 gibi bir ifademiz var. Bakın eşitlik koydum çünkü kesrin değerini değişmeyecek. Ne diyor? Kesir kısmının burası tam kısım.
Şu ifadede nedir? Kesir kısmıdır. Bu kesir kısmının sonuna yazılacak olan sıfırlar. Bir tane yazalım mesela. Bakın. 2,85 ile 2,850 sayısı. Bir tane daha yazalım. 2, bakın bunu bu şekilde çoğaltabilirim. Kesir kısmının sonuna yazdığım sıfırlar ne yaptı? Buradaki sayının değerini değiştirmedi. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Ve gelelim şimdi devirli yani periyodik ondalık kesre. Bu da yine karıştırılan bir yer. Şimdi arkadaşlar bir ondalık kesirde eğer ondalık kısım belli bir kurala göre tekrar ediyorsa bu sayıya ne diyeceğiz biz? Devirli ondalık kesir ismini vereceğiz. Örnek veriyorum. Genelde şu çok çıkar. Bakın 0,3333 bu ne yapıyor? Sonsuza kadar gidiyor. Herhangi bir yerde sabit kalmıyor. Şimdi bu 3'ün ben tekrarlandığını şu noktadan da 3 noktadan da anlamış oldum değil mi? Bunu yazarken ne yapıyorum biliyor musunuz? Devreden kısım üzerine şu işareti koyuyorum. Tire işaretini. 0,3. 3'ün tekrarlandığını anladığım için bakın 3'ün ne yaptım? Üzerine devreden anlamına gelen o şeyi koydum. Düz çizgiyi koydum. Şimdi şunları birlikte bakalım. A vermiş. Direkt bunu ne yapıyorum? Yazıyorum. Bakın burada da 0 yazdım. Tam kısmını direkt yazıyorum. B'nin şu 3 noktadan da anladığım üzere B bakın sonsuza kadar devam ediyor. O zaman B'yi yazıp üzerine ne yaptım? Devreden işaretimi koydum. Şimdi bakıyorum burada da yine A tam kısım A'yı yazdım. Bakın arkadaşlar B, C, B, C, B, C yine ne yapıyor? Sonsuza kadar devam ediyor. O zaman burada BC'nin üzerine devreden işaretini koyuyorum. Bunun sebebi ne? BC sürekli devrediyor. Şimdi bakın önemli olan şu kısım. Yine A'yı yazdım tam kısmımı. Bakın B, C, D, E, F. D, E, F, D, E, F. Şimdi burada tutup da BC'yi almıyorum. Çünkü neden? Bakın şuraya kadar gelmiş. Sonrasında hep ne yapmış? D, E, F devretmiş. O zaman burada BC'yi yazabilir miyim? Yazamam. Çünkü BC devreden kısım değil. D, E, F kısmı. Bakın her yerde aynı olan D, E, F kısmı devrediyor. Tabii bunu bu şekilde ne yapmıyoruz? Yazmıyoruz. Böyle yazıyoruz arkadaşlar. Şu kesinlikle yanlış. Ben orada devreden kısmını göstermek için yazdım. Yine BC ifademizi alıyoruz. Fakat DEF'nin ne yaptığını söylüyoruz. Devrettiğini belli etmek için üzerine düz çizgimizi koyuyoruz. Tekrar ediyorum bu kısmı. Devreden kısmın üzerine düz çizgi koyulur. Şunu sileyim, bu beni rahatsız etti. Yanlışlıkla alırsınız. Şimdi A tam kısım, onu direkt yazdım. Sonra baktım B, C, D, E, F, D, E, F, D, E, F şeklinde ne yaptım? İlerliyor. Burada dikkat ettim. D, E, F kısmının devrettiğini anladım. Dolayısıyla hemen getirdim. B, C'mi yazdım. Sonra D, E, F kısmının devrettiğini anlatmak için, yani bunu matematiksel olarak ifade etmek için D, E, F kısmının üzerine neyi koydum? Düz çizgimi koydum. Buna dikkat ediyoruz. Devretmeyen kısmı kesinlikle, yani şu şöyle bir ifadeyi yazmıyoruz değil mi? Çünkü BC kısmı devretmiyor.
Şimdi gelelim. Tabii değiştirebilirsem. Evet. Şimdi ondalık sayıları gördük. Devirli ondalık sayıları gördük. Bir de bu ondalık sayılarımızda işlemlerimiz var değil mi? Ondalık sayıları çözerken. Şimdi burada toplama çıkarma kolay, zor değil. Çarpma kısmı, bölme kısmı birazcık şey. Onlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar toplama çıkarma yaparken ondalık sayılarda örnek veriyorum size. 0,5 0,2 bu ifadeyi toplarken bakın hemen yazarken ne yaptım? Tam kısımları, virgülleri ve kesir kısmını ne yaptım? Alt alta yazdım. Burada önemli olan şey virgüller ne olacak? Alt alta gelecek. Şimdi bunu topladığımızda 0 diyorum. Bakın direkt toplama işlemi yapıyorum. 10 değil mi? Elde var 1. 1'i de direkt yazıyorum. Sonrasında ne yapıyorum? Virgülü direkt zaten altına yapıyorum. Geçiriyorum gördüğünüz gibi. Çıkarma işlemini yaparken de yine aynı şekilde bakın yine virgüller alt alta geldi. 5'ten 2'yi çıkarıyorum. 3, 0 ve nedir? 0, 0,3. Şöyle karışık bir ifade verirse direkt şu an kafamdan yazıyorum hemen bir şey. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptım? Tam kısımları alt alta, virgülleri alt alta ve kesir kısımlarını alt alta yazdım değil mi? 10 diyorum 0, 10, 11, elde var birden. Burası ne çıktı? Bakın virgülleri de alt alta getiriyorum hemen. Burada önemli olan kısım şu arkadaşlar. Virgüller alt alta gelecek. Tamam, buna dikkat ediyorum. Toplamada, çıkarmada virgülleri alt alta getirmeye özen gösteriyorum. Dikkat ediyorum. Şimdi çarpmaya geldiğimiz zaman iş öyle değil. Şimdi şunu öncelikli olarak yazalım. Bakın bunu çarptığım zaman 10, elde var birim var. Çarptım 0, elde birime ekledim. Çarptım 0 ve 0 değil mi? Şimdi direkt bunu topladım. Şimdi arkadaşlar şuradan sonra. Şimdi bunu normal çarpma işlemiymiş gibi çarptım 0,5 ile 0,2'yi herhangi bir şey yapmadım. Ardından çarpma sonucumu bulduktan sonra şuna dikkat ediyorum. Bakın burada bir virgül var değil mi? Virgülden sonra kaç basamak var? Burada bir basamak var. Şuradaki virgülden sonra da bir basamak var. Bakın bir basamak burada var. Bir basamak da burada var. Yani toplamında benim virgülden sonra kaç basamağım var? 2 basamağım var. O zaman virgülden sonra 1, 2 diyorum. Bu şekilde atıyorum virgülü. Bakın ne oldu? Virgülden sonra 2 basamağım oldu. Umarım anlatabiliyorumdur. Şurada bir basamak var virgülden sonra. Şurada da bir basamak var virgülden sonra. Toplamında diyorum bunların demek ki iki basamak var. Bir basamak buradan geldi, bir basamak buradan geldi. O zaman sonucumda da virgülden sonra ne olmak zorunda? İki basamak olmak zorunda diyorum ve virgülden sonrası iki basamak olması için şuradan sayarak ilerleyip virgülümü ne yapıyorum? Atıyorum.
Şimdi gelelim bölme işlemine. Bölme işleminde de şu şekilde bir yol izleyeceğim. Ondalık kesirlerde bölme işlemini yaparken bölen virgülden kurtulacak biçimde onun kuvvetiyle çarpılır demiş. Size örnek olarak şöyle yapayım direkt. Şöyle bir ifadem olsun mesela. Şimdi bunun virgülden kurtulmasını istiyorum. Bunun da yine aynı şekilde virgülden kurtulmasını istiyorum. O zaman ne yapıyorum? Onun kuvvetiyle çarpılır diyor. Şimdi bunu 10 ile çarpmam virgülden kurtulmak için yeterli olur. Fakat altındakini 10 ile çarparsam virgülden kurtulmak için yeterli olmaz. Çünkü şu ifade ne olur bu sefer? Bakın 10 ile çarptığımda bir virgül atılır ve ne olur? 8 olur. Bakın yine kurtulmadı virgülden gördüğünüz gibi. Demek ki her ikisinde ne yapayım? 10 üzeri 2 ile çarpayım. Yani 100 ile çarpayım. Bakın burayı 10 üzeri 2 ile yani 100 ile çarptığım zaman bir virgül gelir, 10 ile çarpmış oldum. Bir tane daha gelir. Yani sayım ne olur? 720 olur değil mi? 7,2 sayısını eğer 10 üzeri 2 ile çarparsam 10 ile çarparsam 1 0. 1 0 daha ekliyorum. 100 ile çarpmış oluyorum. Bu şekilde. 0,8, 0,08 sayısını 10 üzeri 2 ile çarparsam 10 ile çarptım. Bu 100 demek. 10 ile çarptım. Bununla çarptım. 100 oldu değil mi? Yani ne oldu? 0,8. Hayır, 0,8 değil. 8 oldu direkt. Çünkü 100 ile çarptım değil mi? Şimdi o zaman şu ifadeyi de çarptığım zaman ne sonucuna ulaştım? 8. Bakın gördüğünüz gibi bunu ne yapmış oldum? Virgüllerinden kurtarmış oldum. Yani ondalık kesir, ondalık sayı olarak değil de artık ne olarak yazıldı? Tam sayı olarak yazıldı. Şimdi bu işlemi yaptığım zaman da burasının 90 olduğunu görüyorum. Tekrar ediyorum. Virgülden kurtararak eğer her iki yeri de aslında arkadaşlar şurada ne yapmış oldum ben biliyor musunuz? Rasyonel sayılarda işlemler konusunda genişletme ve sadeleştirme var demiştim ya. Bakın aynı sayıyla çarptığım için ben bunları ne yapmış oldum? Genişletmiş oldum. Genişletmiş oldum değil mi? Bu sayıyı da yüzle çarptım. Altındaki sayıyı da yüzle çarptım. Yüzle çarpıyor olma sebebim şu. Üsttekini 10'la çarpmam yeterli olacaktır. Fakat alttaki sayı yani payda kısmını 10'la çarptığım zaman 0,8 gibi bir ifade oluşuyor. 0,8 ifadesi yine ne değildir? Tam bir ifade değildir. Ondalık sayıdır. Benim amacım her iki kısmı da pay kısmını da payda kısmını da ondalık sayı şeklinde değil de tam sayı şeklinde yazmak. Bu yüzden bunu bu şekilde oluşturuyorum. Daha sonra da bildiğimiz bölme işlemini yaparak olayı çözmüş oluyorum. Şimdi devam etmeyelim çünkü video yeterince uzun oldu. Bir sonraki videomuzda da devirli ondalık kesiri rasyonel sayıya dönüştürelim. Örnekler çözelim. Bu videoyu burada noktalandırıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize verimli çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.